Bültenimize Beşiktaş'la devam ediyoruz. Trendyol Süper Lig'in 33. haftasında Beşiktaş kendi evinde Hatayspor'u konuk edecek. Ligde ve kupada oynadığı son 7 resmi müsabakada 1 galibiyet, 2 beraberlik ve 4 yenilgi alan Beşiktaş, kötü gidişatına Hatayspor karşısında son vermeyi hedefliyor. Avrupa kupalarına katılım umudunu son haftalarda zora sokan siyah beyazlılar Hatayspor'u mağlup ederek Fenerbahçe derbisi öncesinde moral bulmaya çalışacak. Kara Kartal çıktığı 30 maçta 13 galibiyet, 10 beraberlik ve 7 yenilgiyle 49 puanla 5. basamakta bulunuyor. Beşiktaş'ta 5 oyuncu Hatayspor maçında forma giyemeyecek. Siyah beyazlı takımda sarı kart cezalısı Arthur Masuaku'nun yanı sıra Zaynutdinov, Felix Uduokhai, Elan Ricardo ve Ernest Muçi'nin sakatlıkları nedeniyle maçta forma giymesi beklenmiyor. Beşiktaş'la karşılaşacak olan Hatayspor müsabakadan puan çıkaramazsa lige veda edebilir. Son 4 haftada aldığı mağlubiyetler nedeniyle zor günler yaşayan Hatayspor'un matematiksel olarak yoluna devam etmesi için müsabakada yenilmemesi ve alt sıralardaki rakiplerinin puan kaybetmesi gerekiyor.